Herkese selamlar arkadaşlar, ben karşınızda TheWalking. Bugün sizlerle birlikte Top on Amumu Jungle dönüyoruz. Avrupa Top ondayız bu arada. Ay, konuşamadık. Karşıda Jax var. Karşıda güçlü biraz. Biz de güçlüyüz biraz. Jungle diff yediririz bu arada. Oynarız yani elmas, elmas eloda. Yeni yemek yedim. Daha ağzım dilim yeni kendi yine gelmeye başlıyor. Oruçluyduk.
İlk kan döküldü. Bir rakibi katletti.
Yapma yanarız.
Kule saldırı altında.
Çık öleceğiz oğlum, çık. Manyak. Kaç Jax burada, kaç. Ölebiliriz de yani. Gelirsen keserim ama seni. Na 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 nay. beş level oldun da. Ne oldun, dur ben de olayım.
Üst kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında. Tehlike.
Sen kal orada ya. Beni rahatsız ettin bu arada.
Alt kule saldırı altında.
Hoş.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Şeklini verdin.
Yavrum neredesiniz?
Katledildi. Geliyor, geliyorum.
Ne yapıyorsun lan? Malphite. Flash. Geliyorum oraya. Oraya geliyorum. Baskın basanındır oğlum. Redimi çaldım pezevenk. Ben ona bileyim yapacağımı.
Geri çekil.
Kaçamadım ki.
Orta kule saldırı altında.
Dur bir blue var. Sonra ejder var. Flash yok onun.
Ejder ortaya çıktı. Alt kule saldırı altında.
Vur babacığım.
Geliyorum.
otuz beş saniye ultim var. Ultimi bekleyeceğim, öyle gireceğim.
Üst kule saldırı altında.
Darius de geliyor buraya. on beş saniye ulti. Çık geri.
Geri çekil. Başla.
Geliyorum.
Katledildi.
Vurun lan şunu. Ölüyordum ha. Yemin ediyorum Janna kurtardı.
Rakip katledildi.
Janna olmasa perttik bu arada. Çok iyi ulti attı.
Ejderi katletti.
Nice. Vadiye gidiyoruz hemen.
Geliyorum.
Şşş. Lan lan. Ulan oğlum. Ya of. Manyak.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Bilmiyorum, ultisi var mıydı? Ben ultisi yok diye şey yaptım onu da. Neyse.
Üst kule saldırı kule saldırı altında. Tehlike. Üst kule saldırı altında.
Vadiye başlarlarsa geleceğim. Güzel başlıyor.
Seriye bağladı.
Ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin oğlum. Ben buradayken vadinin hakimiyeti bende kardeşim. Ona göre ayık olun.
Takımından biri
Yapma. Ölmeseydi iyiydi. Bir base.
İlk kule yerle bir oldu.
İkinci ejder. Daha ejderi mi? Yok. Okyanuslarda gezeceğiz. Ultileri çok güzel yerlerde atıyorum ama ya. Uy cana bak. Uy flash geldi. Neler yapıyorsun? Lan Jax buradaymış.
Alt kule saldırı altında.
Çıkalım buradan. Burayı fazla zorlayalım, zorlamayalım. Şşt, kendine gel.
Başla. Geri çekil. Takımından biri katledildi.
Sattık gibi ya burayı biraz. Malphite geldi. Yapıştır baba, oynayalım. Vur onun ağzına ultiyi. Vuramadın ki. Ziggs yardırıyor ejderi.
Alt kule saldırı altında.
Vadiyi salacağım buraya. Oy. Vursana lan bir tane.
Saldırı altında.
Sen Allah kahretsin. Cidden kesemedin mi sen onu ya?
Geliyorum. Başla. Ejder ortaya çıktı.
O Darius da kuleye vuruyor ya, sığır.
Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Tam sığır ya.
Ortaya çıktı.
Şurayı ittirelim biraz. Geldim geldim geldim. Yakala onu, yakala yakala.
Başla. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Neyse. Gittiler ya. Ejderleri aldık. Vadiyi aldık.
Tehlike.
Biraz geç dönüyor ama. Dönüyor işte, karakteri bir şekilde bir şeyler yapıyor. Ultimiz de var. Fight atarız. O Jax yarayacak yukarıdan büyük ihtimal.
Bu şampiyona saldırı.
Geliyor.
Kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Manam hiç yetmez ona. Burada olay çıkacak belli. İlla yetişirsem.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Takımından biri rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Ulti basamadım. Yok, sıkıntı. Ne yaptı lan bu ikili? Siz ciddi misiniz ya? iki vs bir yediler değil mi bunlar? Cidden salaklar ya. iki vs bir demezsin ya.
Başla. Kule saldırı altında.
<clears throat> Abi onlar iki vs bir verdi mi orayı cidden yani? Hiç dikkat etmedim de.
Barona saldır.
Yuvarlat bakayım oraya. Zhonya aldım oyunda hayatta kalayım diye, fight'ta hayatta kalayım diye. Hı hı. Bunlar yine iki kişi o buraya bastılar. Çok güzel. Geldim.
Bir rakibi katledildi. İkide iki.
Gel gel. Ne oldu?
Rakibi katletti.
Oğlum bana söker mi lan onlar, manyak?
Başla. Başla. Tehlike.
Öyle olmaz o işler öyle. Yaptınız mı?
Yeah.
Vur vur vur.
Başla.
Beni diğerleriyle karıştırdılar arkadaşlar.
Ejder ortaya çıktı. Katledildi. Takımın Baron Nashor'u katledildi.
Kim o katledildi? Ya gitseydin ya mal.
Ejder'e saldır.
Nice.
Orta geri çekil, geri çekil.
Ben yok mu? Fight atmayın abi.
Alt kule saldırı altında.
Ben de bottan ittireyim.
Başla.
Oraya oyala oyala orayı. Orayı oyala.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Güzel. Buraya da devam. Burayı da açarız. Bitti mi lan baron? Ne ara bitti oğlum baron? Daha yeni başlamıştı baron.
Kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Benimle takasa mı gireceksin?
Katledildi.
Bence hiç inan şansın yok ama.
Yani hiç şansın yoktu yani. <laughs> Benimle takasa girmek faydalı bir şey değildi. Ejder çıkacak, ejdere gidelim.